Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Gülcan Sağlam. Bugünkü yayınımız affetmek, derin affetmek, bağ kesmek ve D N A'dan duygu sağaltımı. Şimdi kendinizi rahat hissedebileceğiniz, çok rahat hissedebileceğiniz bir konumda yerde uzanabilirsiniz. Yerde ayaklarınızı, benim gibi ben bugün yerde oturmak istedim. Yerde olmak istedim. Yerde ayaklarınızı uzatabilirsiniz. Omurganız dik olacak şekilde. Kanepeye uzanabilirsiniz. Sandalyelerde e, oturursanız dikkatli oturun. Düşme tehlikesine karşı kendinizi koruyun. Bunun için koltuklar, yer, e, nasıl diyeyim, kanepeler daha uygun. Kendinize güzel bir yer, sakin, sessiz, sadece kendinizle kalabileceğiniz, içinize dönebileceğiniz huzurlu bir yer ayarlayın hemen. Güzel derin birkaç nefes alın. Burnundan derin nefes al. Dörde kadar sayalım. Dörde kadar sayarak burnundan derin nefes al. Dörde kadar nefesini tut. Sekize kadar yavaşça ver. Nefes al, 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 al. Tut, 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 tut. Ve ağzından yavaşça ver. Bu şekilde dört dört sekiz nefesi yaparken gözlerini kapat. Ellerini kalp şifa pozisyonunda tutabilirsin. Bir elin kalp çakrasında, bir elin mide çakranda olabilir. Ya da istiyorsan özgür bırakıp yukarıya doğru. Yukarıya bakacak şekilde tutabilirsin. Lütfen ayakların çapraz olmasın, ayakların düz olsun. Gözlerini kapat ve bir gevşeme dalgasına, güzel bir gevşeme dalgasına kendini serbest bırak. Kalbine doğru nefes al. O güzel nefesini kalbine doğru nefes al. Çek nefesi içine. Burnundan aldığın nefes kalbinde bir tur dönsün ve ağzından yavaş yavaş serbest bırak. Burnundan güzel derin bir nefes al.
Nefesini kalbine döndür. Kalbinden bütün stresini, yorgunluğunu, hayal kırıklıklarını nefesinle ağzından yavaş yavaş ver. Ve bedenine her nefesinde gevşeme emri ver. Saç diplerine gevşe. Gözler, kaşlar, beyin, burun, ağız, çeneni düşür. Çene eklemini, çene eklemini koy ver. Şimdi bütün eklemlerin kendini saldı. Olduğun yere koy ver kendini. Bütün ağırlığını, bedeninin bütün ağırlığını bırak. Her nefesinde gevşeme dalgasının tüm bedenine yayılmasına izin ver. Ve her nefesinde rahatlama enerjisini çek içine. Rahatla ve gevşe. Saçının telinden, başından, omuzlar, eller, kollar, üst beden, iç organlar, sırtın, omurgan, kaba etlerin, üst bacakların, alt bacak, dizler, ayaklar, ayak parmaklarına kadar. Nefes al, kalbine nefes al. Nefesi döndür kalbinde. Her nefesinde kalbinde dinlensin. Ağzından yavaşça nefesini ver. Lütfen seslerimizi kapatalım. Lütfen sesleri kapatın.
Sevgili Özlem, senden geliyor.
Konsantre olalım. Konsantrasyonunuzu hiç bozmadan. Gözleriniz kapalı. Gevşeme ve rahatlama enerjisine koyverin kendinizi. Bırakın bu ritme. Ve kalbinize. Günün bütün yorgunluğunu omuzlarınızdan, bütün yorgunluğu omuzlarınızdan, ellerinizden akıtın.
Omuzlar gevşesin. Bedeninizin biraz hareket etmeye ihtiyacı varsa bilekler, ayak bilekleri, el bilekleri, omuzlar, boyun hafif hafif hareket ettirebilirsiniz. Kendi nefesinizde, yaşam enerjinizde, kendi rahatlama ve gevşeme enerjinizde kalın. Güzel derin nefesler alın. Her nefeste biraz daha derinleşin. Bu çalışmada şu anda burada olmayı kabul ediyorum. Şu anda kalbime yolculuk yapıyorum. Kalbimin kırılan tüm parçalarını, kırılan, yorulan, hayal kırıklığına uğrayan, korkan, incinen yanlarımı sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum. Güzel bir niyet yapın. Kalbinizin cennetinde, kalbinize inin ve kalbinizdeki o güzel cenneti, size ait köşeyi, hiç kimsenin bilmediği, sadece sana ait olan o cennetin içinde kendini karşına al ve onun kalbine dokun. Sen karşındasın şu anda, kanlı canlı. Belki hüzünlü, belki mutlu, belki ağlayan, belki gülümseyen halinle. Kendinin kalbine elini koy. Bu da senin, birbirinizin iki tane sen, birbirinizin kalbine ellerinizi koyun. Ve gözlerin içine bak. Ne olursa olsun, ne yaşamış olursan ol, kendine ne yaşatmış olursan ol, tüm kararlarına, yanlışına, doğruna, hatalarına, sevaplarına, geçmişine, şu anına ve geleceğine, seni her halimle seviyor ve kabul ediyorum. Ben kendimi her halimle seviyorum, onaylıyorum ve kabul ediyorum.
Gözlerinin içine bak ve ellerinden tut. Ne yaşandıysa yaşandı. Ne olduysa oldu. Belki kendi değerine sahip çıkamadın. Belki hayır diyemedin. Gençlikti, toyluktu, çocukluktu. O anda inandığım ve doğru bildiğim o kadardı. Belki cesaretin yoktu. Belki cesaretin kırılmıştı. Belki güçsüzdün. Ya da belki egolu yanın, hakikaten egolu ve şeytani yanın ağır basıyordu. Elinin tersiyle önüne gelene çarpıyordun. Bencildin belki, egoistin, belki narsist bir yanın vardı. İki taraflı da olursa olsun, hangisi olursa olsun, hayat dengedir. Ve affetmek, affetmek özgürleştirir. Affetmek önce kendini, kendi zihninden, kendi olumsuz duygu ve düşüncelerinden özgür bırakmaktır. Önce kendini affetmek gerekir. Her şeyden önce. İki cihan bir araya gelse, kendini affetmediğin ve sevmediğin sürece hiçbir yaratımın sevginin yaratımı olmaz. Hep canını acıtan bir tarafı kalır. Şu anda kendinle helalleşme, hakkını helal etme, kendini olduğu gibi, tam olduğu gibi kabul etme anı. Aciz ve zayıf hallerinle, egoist, bencil hallerinle. Şu anda kendine söz verebilirsin. Affedersin, özür dilerim. Lütfen beni affet diyebilirsin. Şu andan itibaren kendini yargılamayı, eleştirmeyi, suçlamayı, eksik görmeyi bırakabilirsin. Bu bırakmak kararını alabilirsin. Çünkü sen sana ne yaparsan, sen sana ne yaparsan ancak bir başkası da o kadarını yapabilir. Senin sana ne yaptığın çok önemli. Şu andan itibaren kendi yanında olmayı seçebilirsin. Kendi tarafında. Sevgini akıt kalbine.
Seni seviyorum. Seni her şeyden çok seviyorum. Ve mış gibi yapmadan sakın. Hayatta en tehlikeli şey mış gibi yapmaktır. Kişisel gelişimde bu çalışmaların en büyük riski yapıyormuş, çalışıyormuş, değişiyormuş. Muş, mış, mışlar, miş gibilerdir. Bu nedenle kendime dürüst olmayı başlatıyorum diyebilirsin. Kendime dürüst, sevecen. Şu anda içimden şey geldi bu alan için. Bu enerjiyi alıyorum sizden. İç seslerinizin değişmesi gerekiyormuş. Kendi içinizde sizi büyüten ebeveynler kimlerse, anne, baba ya da bakım veren kimlerse, onun size bağıran iç seslerini değiştirmeniz gerekiyormuş. Çünkü burada kendisine, kendi içinden çok bağıranlar varmış. Hadi o sesleri değiştirin arkadaşlar. Hadi o sesleri değiştirin can dostlar. O sesi kendi kafanın içinden al, eline al sadece. Sesler bütünü, harmonisi, elinde bir obje gibi tut ve onu ışığa gönder, ateşe at, buz olsun erisin, ne istersen. Şu anda iç sesini kendi iç sesinle değiştir. Kendi kafanın içindeki sana yansıyan ses senin sesin olsun. Şu andan itibaren kendi sesimi duymayı, kendime sadece kendi sesimle ulaşmayı, kendi sesimle bir olmayı seçiyorum. Sarıl kendine. Kendini tam olduğun halinle, sevabınla, günahınla kabul et ve seni affediyorum de. Seni affediyorum. Ellerini kalbine koy. Elin kalbindeyken neye niyet ediyorsan o gerçekleşir. Elin kalbindeyken neyi kabul ediyorsan, neye söz veriyorsan o gerçekleşir.
Bir korku çalışalım o zaman. Benim suçlanma korkum var. Suçlanma korkumu kabul ediyorum. Ben suçlanma korkumu sevgiye dönüştürmeye niyet ettim. Ve ben suçlanma korkumu seviyorum. Biliyorum ki sevdiğim her şey erir ve gider. Tepeden tırnağa suçlanma korkunun her hücrenden eriyip ayak tabanlarından akıp gittiğini hisset. Pes pembe sevgi dolsun tüm hücrelerinle, bütün bedenindeki her zerreni. Korkularından arındıkça, korkularını sevdikçe geriye özünde sadece sevgi kalır. Sevgiyle besle, büyüt kendini. Korkular illüzyondur. Sadece birer illüzyon. Korktuğun anda en kötü ne olabilir? En kötü ne olabilir? Onu sor kendine. Kendini korkunla korkutmayı bırakıyorum. Ben kendimi onaylıyorum. Suçlanma korkusunun tersi, şifalı kelimesi, onaylanma kelimesi, onaylı kelimesi onaylanmaktır. Suçlamak, onaylamak. Ben kendimi onaylıyorum. Kendimi onayladığımı biliyor ve inanıyorum. Kendimi her halimle onayladığımı kabul ediyorum. Kendimi her halimle onayladığım için kendimi takdir ediyorum. Kendimi her halimle onayladığım, her halimle başımın tacı olduğum için şükrediyorum. Şükürler olsun. Ben kendimi ezelden ebede her halimle tam olduğum gibi seviyor, onaylıyor ve kabul ediyorum. Güzel bir sarıl kendine. Güzel bir nefes al. Artık iç sesin senin kendi sesin. Artık kendini özden sevmeye geç. Şu anda yapamasan da bunu sürekli yaptığında, kendinle helalleştiğinde, korkularını sevgiye dönüştürdüğünde içten daha da güçleneceksin. İçten güçlendiğinde dış dünya cennetin olacak. Hadi şimdi bir de gözünün önüne ilk affetmen gereken kim geliyorsa. Bırak zihninle seçmeyi, seçme zihninle. Özbenliğine teslim ol. Bilinçaltın bilir kimi affettireceğini. Gözünün önüne gelen ilk isim.
Ağır bir deneyim yaşamış olsan da, o travma, yas, hayal kırıklığı, korku, şok olsa da her şeye rağmen sadece kendim için, affetmek kendin için yapılır. Sadece kendim için, benim en yüce mutluluğum için, sağlığım için, ruhum, bedenim ve zihnimin sağlığı için seni affetmeye niyet ediyorum, seçiyorum ve istiyorum. Allah'ım, sevgili meleklerim, ben şu anda affetmeye niyet ediyorum. Belki içinden affetmek gelmeyebilir, yapmak istemeyebilirsin, zorlanabilirsin. O zaman de ki, sevgili Allah'ım, sevgili meleklerim, beni lütfen her gece uykumda, rüyalarımda, kalbimin yumuşaması için, bu insanı affetmem için, bu insanın bana hangi deneyimi öğrettiğini lütfen benim anlayacağım şekilde bana gösterin ve gece uykumda, rüyalarımda çalıştırın deyin. Ve hatta şöyle güzel bir söz geldi. Şer, şer olarak gördüğüm olayın içindeki hayrı göster bana Allah'ım. Hayat, bu hayatlarımız birer simülasyon, deneyimler dünyasındayız. İnsan olmayı deneyimlemeye geldik. Karşımızdaki insan da bize sadece deneyimlerimizi, duyguyu, davranışı, huyu, alışkanlığı, neyse o deneyimlemem gereken, onu deneyimletmek için karşımdaydı. Belki atasoy mirasım ağır. Travmatik genetik bir atasoy mirasım var. Belki bedel ödüyorum, bilmiyorum. Karmalarım ağır olabilir. Bu nedenle karşına al o insanı, gözlerinin içine bak, elini kalbine koy, onun elini kalbine koymasına izin ver. Sadece nefes al, kalbine nefes al. E, affedemediğini hissediyorum. Grupta affetmekte zorlananlar olduğunu hissediyorum. Yapamasan da yapmaya çalış. Çünkü mutlaka bu deneyim sana verildiyse anlaman, öğrenmen, o güçlü özünün, güçlü ruhunun bu deneyimi geçmek, bu bir sınav, bu bir deneyim. Burası illüzyonlar dünyası. İzin ver. Ruhunun tekamülünde sıçramasına izin ver. Onu affetmezsen elini kolunu bağlarsın. Kendi kendine, kendine yaparsın.
Ona affetmiyor. Yani ona affetmek karşıdakine bir iyilik değil. Kendini özgürleştirmek, kendi enerjini, frekansını temizlemektir. Akıl sağlığını, ruh sağlığını, beden sağlığına hizmet etmektir. Hadi çıkart o zincirin halkasından ve at onu. Affetmek, bağrına basmak, sevmek, konuşmak demek değildir. Kendi içinde helalleş ve özgür bırak. Seni affetmeye niyet ediyorum de. Aradaki bağı keselim o zaman. Bağ kesmek, olan bağı iki taraftan göbeğimizde kordonlar var. Sanki böyle örümcek ağı gibi, telefon telleri gibi düşünün. Ne bileyim ağaç kökü gibi oluyor bazen. Her insan farklı görüyor, algılıyor. Derin nefes alıp verdiğinizde o insanla aranızdaki bağı görün. İnce böyle hortum gibi mi, kablo gibi mi, ağ gibi mi? Derin güzel nefesler alın. Özbenliğiniz şu anda yanınızda, ruhsal rehberiniz. Size sağ tarafınızdan altın bir tepside altın bir makas sunuyor. Eğer kordonlar büyükse altın bir şey de olabilir, kılıç da olabilir. Bir tepsinin içerisinde makas, kılıç, bıçak, altından kesici, şifalandıran aletler var. Hangisini seçerseniz. Derin güzel nefeslerle alıp şu anda kesmeyin, anlatayım sonra kesin. Özbenliğiniz ikinizin arasına ateş yaktı. Arada bir güzel mor altın alev ateş var. Kordonlar oraya atılacak ve orada ışık olacaklar. Kestikten sonra göbeklerin içerisinde kökler gibi, kökler sarmıştır negatif bağlar. O kökleri çıkartıp hiçbir kök kalmayıncaya kadar çek kökleri ve ateşe, kestiğiniz yerden ateşe atacaksınız. Ve köklerin çıktığı yerden, bağların kesildiği yere tamamen sevgi enerjisinin dolmasına izin verin. Tamamen tepe çakranızdan şu anda pes pembe, bıngıldaktan pembe, evrenin, evrenin yaratım enerjisi, sevgi enerjisidir. Koşulsuz sevgi doluyor şu anda içine. Hadi ya Bismillah deyip derin bir nefes al. Kordonu kes. İki elinle bütün köklerden, iki göbekten o kökleri al ve ateşe. Kestiğin anda ateşe düştü zaten. Hepsini ateşe at. Ateşin ışık olduğunu, altın mor aleve düşen her şeyin ışık olup nura kavuştuğunu gör.
Karşındakine seni kesinlikle kendim için affediyorum. Seni beyin hapishanemden özgür bırakıyorum. Seni affediyorum, özgürsün. Kendimi serbest bırakıyorum, özgürüm. Senden özgürleşiyorum. Senden ve senin enerjinden özgürleşmeyi seçiyorum. Serbestsin, serbestsin. Onu lütfen bir balon, balona bindirin. Güzel bir balona. Ve o gökyüzünde uzaklaşsın. Sevgiyle. Şimdi ondan kalan tüm duyguları, korkular, hayal kırıklıkları, sana ne hissettirdiyse tepe çakran denilen sevgi enerjisiyle omurgandan, omurgadaki sıvının içinde zift gibi olan simsiyah duyguyu, düşünceyi, anılar, D N A omurganın içinde toplanıyor bunların hepsi. E, oradan duygu sağaltalım. Tepe çakrandan inen şifa enerjisine nur enerjisi de karışsın. Mor demek geldi içimden. Mor. Özbenliğin, üst benliğin, yüksek benlik enerjisi. Mor, beyaz, pembe, yeşil. Hızla kuyruk sokumundan, ayaklarından akıp gittiğini, aktığı yerde de nur olduğunu imgele. O insanla aranda duygu bağı da kalmadı. Tepe çakrandan, saçının telinden ayağının tırnağına kadar bütün hücresel hafızandan da sanki böyle tar- taranıyormuşsun gibi enerji taraması komple hızla, rahatlıkla bütün duygu, bütün hücrelerinden de aksın, gitsin. Bütün bedeninin her hücresine koşulsuz sevgi enerjisi, koşulsuz şifa enerjisi dolsun. Işıl ışıl bütün hücrelerini gör. Her affetme çalışması böyle yapılır. Bu affetme uygulamasını kendin için, önce kendini, sonra anne baba, aile affedilir. Ondan sonra arkadaşlar. Ben en az üç yüz kişiyi affettiğimi hatırlıyorum. <laughs> Bu nedenle bir kişiyi affedemiyorsanız bazen on beş gün, sürekli yirmi bir gün affedinceye kadar, o duygu sizi bırakıncaya kadar bu çalışmayı yapabilirsiniz. Şimdi şifalar olsun, şifalar olsun, şifalar olsun. Hazır olduğunuzda üçten geriye doğru bire kadar sayacağım. Bir dediğimde gözünüzü açabilirsiniz. Üç, huzur doluyum, şükürler olsun. İki, bu çalışmanın kalıcı etkileri var. Bu çalışma kalıcı, kalıcı bir duygusal temizliği yaptı. Bir, şifalandım, şükürler olsun. Ruhum, bedenim ve zihnim sağlıkla, huzurla, neşeyle ve keyifle, koşulsuz sevgi enerjisiyle doldu. Şükürler olsun.